Ramazan ayında sağlıklı beslenme. Beslenme düzeninde önemli değişimlerin yaşandığı Ramazan ayında dikkat edilmesi gereken konulardan biri yeterli ve dengeli beslenmedir. Bolluk ve bereketiyle gelen Ramazan ayında sofralar her çeşit yemekle donatılırken kısa sürede çok miktarda besin tüketilmektedir. Uzun süre aç kalmanın etkisiyle her çeşit yemekten oluşan büyük bir porsiyon hazırlama isteğinin önüne geçilmeli, yemekler küçük porsiyonlar halinde yenmelidir. Özellikle ızgara, haşlama ve fırında yapılan yemekler tercih edilmeli, kızartılmış, kavrulmuş ve tütsülenmiş besinlerden uzak durulmalıdır. İftara kahvaltılık veya çorba gibi hafif bir yemekle başlamalı, on on beş dakika ara verdikten sonra az yağlı et yemeği, sebze yemeği ve salatayla devam edilmelidir. Tatlı olarak aşırı şerbetli, yağlı tatlılar yerine sütlü veya meyve tatlıları tercih edilmeli, meyve ise yemekten en az bir saat sonra yenmelidir. Vücuda gerekli enerjiyi sağlayan günlük besin ihtiyacını bir öğünde tek seferde karşılamak yerine, sahur ve iftar iki ana öğün olarak düzenlenmeli, sıvı tüketimi de ihmal edilmemelidir. Sağlığın korunması için oruç tutanların mutlaka sahura kalkması gerekir. Sahurda süt, yoğurt, peynir gibi besinlerden oluşan hafif bir kahvaltı yapılmalı ya da çorba, sebze ve zeytinyağlı yemeklerden oluşan bir öğün tercih edilmelidir. Ara öğünlerde taze ve kuru meyve ile birlikte ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler tercih edilmelidir.